Emeklililik ne mutlu emeklililik.
Ben Neville Wells, The Business English Academy'nin genel müdürüm. yirmi yıldan beri Türkiye'deyim ve yirmi yıldan beri Türkiye'de öğretmenlik yapıyorum. dört yıldan beri bu kurumun yöneticisi olarak çalışıyorum. The Business English Academy nedir? Burası bir dil okulu ve biz İstanbul'da çalışan kısmına hitap ediyoruz. Buraya gelen öğrencilerin yaş ortalaması otuz iki. Genç öğrencimiz de oluyor tabii ki ama herkes iş hayatı için İngilizce öğreniyor. Tabii ki ilk seviyelerde biz öğrencilere genel İngilizce ders veriyoruz. Ama orta seviyeden itibaren iş İngilizce derslere başlıyor. Bütün öğretmenlerimiz yabancı ve öğretmenlerimiz de benim gibi uzun yıldan, yıllardan beri Türkiye'de ikamet ediyorlar. Türk öğrencilerin dil sorunları anlıyorlar, biliyorlar. Ee, Türk öğrencileri nasıl motive edilir de biliyorlar. Bu bizim için de çok önemli. Ee, Bizim öğrencilerimiz hepsi zaman konusunda sıkıntılı. Derslerde zaman kaybetmek istemiyoruz. Dolayısıyla tecrübeli öğretmenler daha kolay öğretebilir bize gelen öğrencilere. Peki öğrencilerin gelişme nasıl ölçüyoruz? The Business English Academy, Cambridge BULATS sınavın yetkili merkez ve acentası olarak çalışıyor. BULATS sınav nedir? BULATS sınav, iş İngilizce seviye tespit eden bir sınav. Buraya gelen öğrencileri iki kur, yani bir seviye bitirdikten sonra Cambridge BULATS'ın okuma, dinleme ve dil bilgisi sınavına sokuyoruz. Ve böylece öğrencilerin gelişmesi bağımsız bir şekilde ölçüyor, ölçüyoruz ve öğrencilere sertifika veriyoruz. Okulun dışında biz şirketlere kurumsal İngilizce eğitim de veriyoruz. Bizim en önemli müşterimizden biri Garanti Emeklilik. Garanti Emekliliğiyle üç yıldan beri Eğitim veriyoruz, İngilizce eğitim veriyoruz. Ve iki seneden beri Garanti'nin hobi kulüp olarak çalışıyoruz. İş İngilizce konusunda tek adres The Business English Academy.
Emekli li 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 li. Ne mutlu emekli li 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 li.